İçişleri Bakanımız Sayın Muammer Güler'i konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum.
Saygıdeğer Başbakanım, sayın konuklar, Emniyet Teşkilatı'nın değerli mensupları, genç mezunlarımız ve onların değerli aileleri, basınımızın değerli temsilcileri. Polis Akademimizin iki bin on üç yılı mezuniyet törenine hoş geldiniz diyor, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında bakanlığımızın ve polis teşkilatımızın çalışmalarına her zaman çok büyük destek veren Sayın Başbakanımıza yoğun programlarına rağmen törenimizi teşriflerinden dolayı şahsım, polis teşkilatımız ve Polis Akademisi ailesi adına şükranlarımı arz ediyorum. Polis Akademimizin altmış sekizinci dönem mezunlarının bu mutlu gününde onları yalnız bırakmayan bütün misafirlerimize ve ailelerine de teşekkür ediyorum. Sayın Başbakanım, Emniyet Teşkilatımız iyi eğitilmiş ve üstün vasıflı genç mezun dört yüz on üç arkadaşımızın katılımıyla yeni bir güç ve dinamizm kazanacaktır. Bunun yanında Güvenlik Bilimleri Fakültemizde on altı ayrı ülkeden öğrenim gören üç yüz beş misafir öğrencimizden altmış ikisi bugün mezun oluyorlar. Kendilerini tebrik ediyor, ülkelerindeki görevlerinde de başarılar diliyorum. Sayın Başbakanım, günümüzde terör başta olmak üzere dünyadaki birçok olumsuz gelişme insanların can ve mal güvenliğini daha fazla tehdit eder hale gelmiştir. Vatandaşlarımızın en büyük arzusu huzur ve güven içinde hayatlarını sürdürmektir. İçişleri Bakanlığı olarak her gün değişen ve gelişen şartlara uygun olarak iç güvenlik hizmetini en iyi şekilde sunmanın gayreti içerisindeyiz. Sunduğumuz bütün hizmetlerde olduğu gibi güvenlik hizmetlerinde de vatandaş memnuniyetini ön planda tutuyor, insan hak ve özgürlüklerinin korunmasına özen gösteriyoruz. Ancak hiç kimsenin başkalarının özgürlük alanını yok edecek şekilde hak ve özgürlüklerini kullanamayacaklarını da vurgulamak istiyoruz. Ayrıca sosyal medyanın başkalarına hakaret, suça teşvik ve toplumsal huzuru bozmaya yönelik şiddet eylemleri için bir imtiyaz alanı olamayacağını da herkesin bilmesi gerekir. Demokrasilerde hak aramanın meşru yolları ve kuralları vardır. Biz güvenliğin olmadığı yerde özgürlüklerin de anlamının kalmayacağı inancıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ne özgürlüğümüzden ne de güvenliğimizden vazgeçemeyiz. Sayın Başbakanım, Polisimiz sokaktaki tavrıyla ve vatandaşımıza yaklaşımıyla sadece kendi kurumunun ve şahsının değil, devletin de saygınlığını temsil etmektedir. Polisimizin vatandaşa karşı tutum ve davranışı büyük önem arz etmektedir. Bu nedenle polisimizin eğitimine büyük önem veriyoruz ve her yıl teşkilat mensuplarının en az yarısını hizmet içi eğitime tabi tutuyoruz. Sayın Başbakanım, sözlerimin sonunda müsaadelerinizle genç mezunlarımıza seslenmek istiyorum. Sevgili gençler, hayatınızın en güzel günlerini geçirdiğiniz okulunuzdan mezun oluyorsunuz. Burada karşılıklı sevgi ve saygıyı, kardeşlik, dostluk ve yardımlaşmayı öğrendiniz. Sizler Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk vatanının yılmaz bekçileri ve Emniyet Teşkilatı'nın geleceğisiniz. Dünyadaki yeni gelişmeleri ve değişimleri yakından takip edin ve her zaman daha iyiyi, daha mükemmeli yakalamak için gayret gösterin. Her ne şart altında olursa olsun güler yüzlü ve şefkatli bir şekilde vatandaşın hizmetine koşmayı kendinize şiar edinin. Hepinize bundan sonraki hayatınızda ve görevlerinizde üstün başarılar diliyor, gözlerinizden öpüyorum. Mezunlarımızın sevgili aileleri, sizler gözünüzden bile sakındığınız evlatlarınızı vatanımıza hizmet etsinler diye Polis Akademisi'ne gönderdiniz. Bugün mezun olan genç kardeşlerimizin uzun süren eğitimleri sonunda onlara her türlü desteği verdiniz. İnşallah evlatlarınızın başka mürüvvetlerinde görürsünüz. Gençlerimizin mesleğe hazırlanmasında emeği geçen başta Polis Akademisi'nin değerli başkanı olmak üzere bütün öğretim elemanlarına ve her düzeydeki personeline teşekkür ediyorum. Aziz şehitlerimizi rahmetle ve gazilerimizle minnetle anıyorum. Sayın Başbakanım, genç mezunlarımızla birlikte güçlenen Türk Polis Teşkilatımız, milletimizin milli, manevi, ahlaki ve kültürel değerleriyle bütünleşmiş olarak ülkemizin huzur ve güvenliği için daima devletimizin ve milletimizin emrinde fedakarca görev yapmaya devam edecektir. Genç kardeşlerimizin bu mutlu gününe teşriflerinizden dolayı zat halinize ve değerli konuklarımıza ve değerli ailelerine tekrar şükranlarımı arz ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.